Allah Allah. Allah Allah be. Baban da mı kebapçıydı be? Resmen sanat. Sanat icra ediyorum ya. Şuraya bak. Ben var ya bu tezgahın başına en baştan geçecektim ki. Muhteşem olacaktı. Şişt. Ne oldu? Geçtin dikildin oraya, bu sefer de abini içinden içinden mi saydırıyorsun? Ne yapıyorsun? Gel bir bak şunların tadına, olmuş mu? Gel bir bak.
Ne uğraşıyorsan? Satmayacağım zaten dükkanı. Neye uğraşıyorsan?
Allah Allah. Oğlum koskoca dükkan bisiklet değil bu. Hadi deyince elden çıkartalım. Satılana kadar 3 kuruş 5 kuruş ne kazanırsak kâr değil mi? Kötü mü ettik? Ne ettik?
Ya abi emin misin sen bu dükkanı satma işinden ya? Öyle bir hani celallendiğini söyledin de şunu hiç düşünmüyor musun mesela? Benim kardeşim ne yapacak mesela? Bu dükkan satılırsa benim kardeşim ne halt edecek mesela? Bunu düşünmüyor musun hiç?
Ya oğlum deli misin sen? Niye bu kadar kaygılanıyorsun ya? Gencecik adamsın, saçmalama. Oğlum sen istediğin işe girer çalışırsın ya. Esas benim dertlenmem gerekiyor. Sen niye canını sıkıyorsun? Ayrıca dur bakalım. Şunu çıkaralım elimizden. Bakalım belki başka bir iş kurarız. Ya en olmadı.